Kumaşı da güzeldi yani dökümü de güzeldi ama beli olmadı. Size'ı yoktu fazla.
Kıbrıs'tan merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bayram ziyaretlerine başladık. Annemle bayramlaştıktan sonra kız kardeşlerime geldim. Biri benim büyüğüm, biri de küçüğüm. Yeğenlerimle bayramlaştık. Şimdi Güzelyurt'a gidiyoruz ve saat 11.35.
12 oldular.
Aa, saatler ama pazar.
Saatlerdir geri aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi Güzelyurt'a gidiyoruz.
Nereye gideceğim?
Ey Allah'ım.
Bura. Bu yol çok dar geldi gözüme. Ne bağırırım babaanne?
Polisi takip etseydim bari.
Hiç, hiç bu yolu gelmedi.
Hayır, buraya dönecekmişim gibi hissettim ama sanki yol çok dar.
Aması ne? Daha yavaş, daha yavaş.
Abi Nermin ablanın şey değil.
Yürü yahu daha sol kim ister?
O da ne yapacağı belli değil.
Yürü ve daha sol be.
Hala gidiyor.
Kim isterse olsun.
Komşunun mezarının resmi direkt kapıdan görünüyor. Berkalp. Neydi Seval ablanın eşinin adı? Unuttum adını da, yani Berkalp'ı gördüm sadece işte.
Günah.
Ünel. Ha.
Günah Berkay.
Ay, herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Videoyu ben devam ettiriyorum. Annemin cebine neden akrep girdi, konumuz bu. <laughs> Evet anne, akrep nasıl girdi cebine?
Delik olmadığı için görmedi.
Bakayım. Araştırıyorum, hani sabahtan beri bakıyorum yüzüne.
Sala.
Cebine akrepleri <laughs> birden fazla akrep var.
İşte bir de burada.
<laughs> İki tane.
Bilmiyorum yani, anlamadım. Akrep girince cep ne oluyor?
Kaç tane cebi var, hepsine akrep girdi.
Ben elimi sokuyorum, akrep yok.
Aynı akrepler, aynı akreplerin devamı babamın cebinde de var.
O ne demek?
<laughs> Anlamadım mı? Bayram harçlığım nerede?
Ben sana para verdim.
Nerede verdin bana parayı?
Yok artık. Sevgi teyzenin orada.
Bana.
Anneannenin verdiğini kaybettin. Bir de benimkini mi kaybettin?
Sen bana para vermedin.
Verdim.
Vermedin.
Tamam Meral, öyle olsun.
Sevgi teyzem verdi bana.
Hayır, ben de verdim.
Ver bana, yemin ederim ki vermedin.
Tamam, bakarım çantama.
Ben de senin yüzüne baktım bana vermedin diye.
Bakar, veririm annem, tamam. Ben...
Neyse arkadaşlar, akreplerden kurtulursak haber edeceğim ben size. <laughs> Güncelleme yaparım.
Şimdi eve gelen para isteyen, zorla para isteyen çocuktan, biraz önce işaretle para isteyen çocuktan Meral'in ne farkı kaldı? Ha?
Yok, ben sadece akreplere sordum.
Ben akrep beslemiyorum, sen besliyorsun galiba.
Bilmem, babama galiba çiftçiliğini yaparsınız. <laughs>
<laughs> Babanın cebi yok akrep olsun zavallının.
Baba bak bakayım pantolonuna bir cebi var mı? Bugün babamın huysuz günü arkadaşlar. Hiç mutlu değil. Neşe getirdim ben buraya. Dedem olsa da diyeceydi. Ver be çocuğa para.
Ver be çocuğa biraz para.
Bana bak.
Bana ver be.
Şuradan bak oraya.
Ha?
Dörtlü resim çekerek.
Böyle dört. Saat kaç oldu? Hava kararmak üzere. Hava kararmak üzere. Mezarlığı bırakıyoruz. Ben erken geldim, oturdum. Çok yoruldum çünkü. Güzel yurttan geldik. Çok yerde video çekmedim. Hızlı hızlı konu komşuyu gezdik. Kayınvalidem sağ olsun yemek yapmış. Kızım dolma bekliyordu ama dolma yoktu. Çok güzel bir tavuk. Tavuk ne ya? Çok güzel bir patates. Et patates yapmış. Biraz erken çıkarttırdım herhalde fırından ama gene de pişmişti, yedik. Salata yapmış. Yoğurdumuz vardı, ekmeğimiz vardı ve humus. Soframızın starı. En güzeli. Ellerine sağlık kayınvalidemin, en son yedim ben zaten ondan. Çünkü salatam bana ait özel ayrı vardı ve bitirmek zorundaydım. Onu bitirmeye çalıştım. O yüzden humusu en son tadına baktım. Çok çok güzel olmuştu. Yolda giderken çilek aldık. Yağmur yağdığı için onu da çekemedim. Çilekler güzeldi. Onun da tadına baktım. Şimdi onlar mezarlara dönüyor. Ben köye teyzeme gittim. Komşumu gördüm. Ameliyat olmuş Latifeciğim. Geçmiş olsun, 15 gün olmuş. Bugün de Koray'ımız askerden gelmiş. Askerliği bitmiş. Ona yemek düzenlemişler. Aile yemeği. O vardı. Hayırlı tezkereler diyelim artık Koray'ımıza da. Latife'ye de geçmiş olsun. Köye gittim. Köyden gelişte Ümit'in amcasına, yani amcamıza uğradım. Eve geldik, misafir kalabalık. Yani çekim yapamadım. Bayram zaten, herkesin burnuna kamera tutmak istemedim. Şimdi mezarlıkta bir iki çekim yapayım dedim. Bugünden hatıra kalsın. Kayınbabamın orada küçük bir çocuğumuz mezarı var, Rüstem. Allah rahmet eylesin. Ne diyelim. Kaderin oyunu bu.
Olanların önüne geçemiyoruz. Ölüm Allah'ın emri. Sağlığımıza dikkat edelim. Ama ölüm Allah'ın emri, yapacak bir şey yok. Bugün sabah zaten evden çıktığımızda da kız kardeşime geçmiştik. Ablam, biri benim büyüğüm, biri küçüğü. Bugün görüşemez diye bayramlaşmaya gittim. Yani gün böyle geldi geçti. En son bugün teyzem gelecek bana. İnşallah onlar gelmeden ben eve giderim diye düşünüyorum. Böylelikle de güne noktayı koyacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi bayramlar.
Yapmışlar.
Sapsarı altın.
Evet. Ona göre belki hani o şeye göre altın dökmüş olabilir.
Niye benim ışığım yandı?
Hani uzun süre kalsın diye.
Anlıyorum diye.
Niye de kaçım gidin ben deli miyim? Ben giderken herkes götürürüm.